Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Processing ile döngülerin nasıl birlikte çalıştığını göstereceğim. Zaten eğer bir programlama diliyle aşinaysa, bir diline aşinaysanız döngülerin nasıl kullandığını biliyorsunuz. Zaten 3 tip temel döngünüz var. For döngüsü, while döngüsü, do while döngüsü. For döngüsünü göstereceğim. Çok detaya girmeye gerek yok. Diğer döngülerden bahsetmeye gerek yok. Özel bir işiniz yoksa zaten onlara ihtiyacınız olmayacak. For sizin için yeterli olacak. Ve döngülerle tek bir işi birden fazla kez nasıl otomatik yapacağınızı göstereceğim. Daha sonraki derste de animasyona giriş yapacağız. Döngüleri kullanacağız. Animasyona giriş yapacağız. Animasyonla döngülerin farklarını size göstereceğim. Yine bir ekran oluşturuyoruz. Unutmayın, ilk komutumuz her zaman ve her zaman size. Şimdilik her zaman ve her zaman size. 400'e 400'lük ufak bir ekran açalım. Genişliği 400, yüksekliği 400 piksel olan bir ekran açıyorum. Ben background'u beyaz ya da siyah verme taraftarıyım genelde. 255 olarak beyaz verdim. Cümlem bittiği zaman unutmayın bir noktalı virgül koyuyoruz. Ekranın size'ını ayarla, ekranın boyutunu ayarla. 400'e 400'lük olsun. Nokta. Ekranın arka plan rengini beyaz yap. Nokta. Bunlar birer cümleler. Ama biraz sonra göstereceğim şey cümle değil, cümle olmayacağı için de araya bitimine noktalı virgül koymayacağız. Nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi döngülerin niçin ihtiyacımız var? Önce ondan bahsedelim. Mesela bir tane çizgi çizeceğim şu anda. Ekranın ya da rectangle çizerek başlayayım. Daha şey olsun. 0'a 0 ekranın sol üst köşesinden, orijinden yani 20'ye ya da 40'a 40'lık bir rectangle çizdiğim zaman arka planın beyaz, rectangle'ın iç rengi de beyaz unutmayın ve stroke rengi siyah. Ekranın sol üst köşesinde minik 40'a 40'lık bir rectangle göreceğim. Arka planın beyaz olduğu için beyazın üstüne beyaz renkle görüyor. Bunun iç rengini rectangle çiz. Cümle bitti. Bunun iç rengini ayarlamak istersek eğer yine hatırlayalım. Fill diyorduk ve 3 tane 4 tane hatta göstermiştim size. Renk fonksiyonumuz vardı. Bu sadece gri olabilir. Ya da RGB olabilir. Ya da RGBA, alfa olabilir. Tabii ki RGB ve RGB alfa varsa gri ve gray alfa da vardır. Bunu ekstra olarak belirtmeye gerek duymadım ama fill fonksiyonunun 4 tane farklı versiyonu var. Şimdi fill fonksiyonu içine bir tane renk girelim. Mesela 0, 255, 100. Yeşili ağırlıklı, kırmızısı hiç olmayan, yeşilde mavisi de biraz olan, ufak bir miktar olan bir rectangle çizdim. Yeşil ağırlıklı bir rectangle çıktı ortaya. Şimdi bunun hemen yanına bir rectangle daha çizeyim. Hatta şöyle yapalım. İlk önce biraz size gelişi güzel rastgele renklerden bahsedeyim. Rastgele fonksiyonundan bahsedeyim. Bir rectangle daha yapalım yanına. Hemen yanına bitişini yapmak istiyorum. Şimdi şurası 0'a 0'dı. Burası da 40'a 0. Yani ikinci rectangle'ım yanına hemen bitişini yapacağım rectangle'ımın koordinatları 40'a 0. Genişliği yüksekliği de identical, birebir aynısı olsun. 40'a 40. Hemen yanına aynı renkte bir rectangle yapacak. İkinci rectangle'ımın rengini biraz değiştirelim. Şöyle alayım mı almayayım. İkinci rectangle'ımın rengini biraz değiştirelim. Unutmayın, fonksiyonların etkili olması için çizimden hemen önce yapıyorsunuz. İkinci rectangle'ımın rengi bu sefer Mesela biraz da kırmızı katalım içine. 150 olsun. İkinci rectangle'ımın rengi yine yeşil ağırlıklı ama bu sefer içinde farklı renkler de var. Bir renkte oldu, yeşil bir renkte oldu. Üçüncü rectangle hemen yanına çizeceğim. 80'e 0 diye gidecek. Dördüncü rectangle hemen yanına 120'ye 0 olarak gidecek. Hepsinde farklı renkleri olsun. Mesela kırmızı ağırlığını gelişi güzel rastgele verelim. Ya da şuradan size bahsedeyim hemen. Print fonksiyonu konsola çıktı almak için kullandığımız fonksiyon. Konsolda şurası arkadaşlar. Print fonksiyonu, yani bizim verdiğimiz şekil, görsel outputlar burada, görsel çıktılar burada. Print ile vereceğimiz outputlar burada. System out print line gibi düşünebilirsiniz Java'daki ya da console.write olarak düşünebilirsiniz. Print fonksiyonu bize tırnak içinde, niçin İngilizce yazıyorsak, tırnak içinde merhaba dediğimiz zaman aşağıya merhaba yazacak. Tırnak içinde verdiğiniz her şeyi olduğu gibi yazar. Tırnağın dışında verdiğiniz şeyleri ise değeri neyse onu yazar. Mesela print a diyeceğim. Diyecek ki program o a diye bir şey yok. Tırnak içinde a dersem a diye bir şey olmasına gerek yok. Tırnağın içinde gördüğü şeyi otomatik olarak yazacak. Şimdi <coughs> print fonksiyonu içine size rastgele random bir sayı oluşturmak istiyorum. Random bir fonksiyon. Fonksiyonlara parantez açıp kapıyoruz. Random 0 ile 300 arasında bir sayı ver dediğim zaman rastgele bana program her çalıştırdığımda farklı bir sayı verecek bakın. Her seferinde farklı bir sayı veriyor. Tam sayı vermiyor, virgüllü sayı veriyor. Floating point number veriyor. Hiç önemli değil. Mesela 0 ile 300 yerine 250 ile 300 arasında ver dersem alt sınır 250, üst sınır 300, 300 dahil değil, hariç bu arada. 250 dahil, 300 hariç rastgele sayılar verecektir bana. Şimdi bu sayıları kullanarak ben biliyorum ki renk fonksiyonlarına 0'dan 255'e renk verebilirim. Şimdi bu print satırını comment out yapayım. Renk fonksiyonlarına 0'dan 255'e renk verebilirim. Yani ben bunun kırmızısına <clears throat> random 0'dan 255'e dersem, şuna da mesela şunun kırmızı ağırlığını da red parametresine de 0'dan 255'e dersem her çalıştırdığımda red parametresi farklı bir output alacağım. Bakın her çalıştırdığımda red'i farklı geliyor. Görüyor musunuz? Hadi yeşiline de farklı verelim. Hatta blue'suna da farklı verelim. Böylece her çalıştırdığımda tamamen birbirlerinden farklı renkler gelecektir. Çok güzel. Random fonksiyonu da şöyle bir görmüş olduk. Şimdi ben bu işlemi yan yana rectangle'lar yapmak istiyorum. Yan yana rectangle'lar yaparak devam ettirmek istiyorum. Şimdi üçüncü rectangle şuradan başlasın. Şurası 40'tı. Şurası ikinci rectangle başlangıç noktası. Şurası 0'dı pardon. İkinci rectangle'ın başlangıç noktası 40. Üçüncü rectangle'ın başlangıç noktası 80. Şimdi 0, 40, 80. Pattern'ı görüyor musunuz? Bir düzen var burada. Sürekli giden bir düzen var.
Bu düzeni devam ettirmeye çalıştığımda, döngü bilen arkadaşlar hemen zaten olayı kaptı. Devam ettirmeye çalıştığımda böyle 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 en son ekranımın genişliği 400, unutmayın. 360'a kadar en son koyacağım rectangle 360'a 0 olacak. Yani bir sonraki koyacağım rectangle, en son bu satırın sonuna koyacağım rectangle 360'a 0 noktasına konmuş olacak. Ben bu rectangle'ları, toplamda da 10 tane rectangle'ım olacak çünkü genişliğim 400. Bu rectangle'ları bakın, sürekli biz programlamada copy paste'ten nefret ederiz. Asla copy paste yapmayı istemeyiz. O yüzden yani kopyala yapıştır, aynı kodu tekrar tekrar yazmaktan nefret ederiz. O yüzden benim sürekli kopyalayıp yapıştırdığım yer şu iki satır. Şu iki satırı bir döngüye sokacağım. Döngü demek sizin yaptığınız şeyleri, sürekli tekrarladığınız şeyleri otomatik olarak tekrar ettiren bir yapı. Bir döngü oluştur. Bir döngü oluştur. Bu döngüde scope açıyoruz ve kapatıyoruz. Döngünün içinde iki satır tekrar edeceğim için mutlaka scope'un içinde olması gerekiyor. Bu tekrar ettiğim iki satırı buraya yazdım. Şimdi döngüm kaçtan başlayacak? Şimdi değişen parametreye bakalım. Şu 3 parametre hiç değişmiyor. 0, 40, 40, 0, 40, 40. İlk parametre değişiyor. İlk parametre sıfırdan başlamış. Döngü kurmanın birden fazla yolu var ama benim için şimdiye kadar deneyimlediğim en kolay yolu bu. Bir öğrencilere anlatırken deneyimlediğim kadarıyla en kolay yolu bu. Sıfırdan 360'a kadar değişecek ve 0, 40, 80, yani tam sayı olarak gidiyor. O yüzden ben bir tam sayı integer oluşturuyorum. Takma bir isim, bir alias veriyoruz. Buna bir nickname veriyoruz. İ dedim. Genelde de i deriz. Sıfırdan başlamış. Dedim ki i'yi sıfırdan başlat. Nokta. İ 360'a kadar gitsin. 360 da dahil. İ küçük eşittir 360. İ 360'a kadar gitsin. Nokta. İ'yi her seferinde rectangle'ı çiz, 40 arttır. Rectangle'ı bir daha çiz, 40 arttır. İ'yi 40'ar 40'ar arttır. 40'ar arttır demek bu. Şunu yazmakla aynı şey. İ'nin önceki değerini al, üzerine 40 ekle. İ'nin yeni değeri, i'nin önceki değeri artı 40 ya da kısaca arttır. İ artı eşittir 40. İ'yi 40'lar 40'lar arttır. Şimdi dedim ki bir döngü oluştur. Bu döngüde şuraya baktığım zaman 10 kere olduğunu görürüz. Bu döngüde 10 kere, cümlem havada bakın bitmedi. Döngüde 10 kere nokta virgül koyamam. Çünkü cümlem bitmedi. 10 kere bunu yap. Cümle burada bitiyor. O yüzden döngülerin sonuna kesinlikle ve kesinlikle noktalı virgül koymuyoruz. Noktalı virgül koyarsak döngünün içine girmeyecektir. Fill dedim. Rengi random olsun. 10 kere 360 rectangle koy dersem gidecek 360 noktasına 10 tane rectangle koyacak. Buraya koymasın. Önce 0'a, sonra 40'a, sonra 80'e, sonra 120'ye koysun. Yani benim i'ye bağlı olan değişkenime koysun. 0, 40, 40'ar 40'ar artan değişkenim i.
İ yazarsam buraya i 0 iken 0 0 40 40. İ sonra 40 artacak, 40 olacak. 40 0 40 40. Sonra 40 daha artacak. 80 0 40 40. Benim burada elle yaptığım şeyi döngü otomatik olarak yapacak. Yani benim artık şu satırlara hiçbir şekilde ihtiyacım yok. O satırları silebilirim. Döngü benim orada copy paste yaptığım şeyi tamamıyla kendi kendine yapmış oldu. Gördünüz? İşte bu şekilde tek bir döngüyü processing'le oluşturup bir satırda işi bitirebiliriz. Şimdi ben alt satıra da geçmek istesem aynısının tekrar alt satıra geçeyim. Aynı satırın aynısını copy paste yapıyorum. Yine nefret ettiğimiz bir şey. Yine bunu düzenleyeceğiz. Bu sefer y'si 0 olmayacak da bir alt satırdan başlasın. 40. İkinci satır. Üçüncü satırda y'yi 80'den başlatacağız. Tekrar kopyalıyorum. Yapıştır. Üçüncü satır için y 80'den başlasın. Bakın yine bir pattern var burada. Yine tekrar ettirdiğimiz bir şey var. Yine 360'a kadar götüreceğim. Şurası 360 noktam benim son karem. Her satırda yine 10 tane satırım olacak. Her seferinde değişik bir renklerle rectangle'lar çiziyorum. 10'ar tane rectangle çiziyorum. Şimdi 10'ar rectangle çizdirme işi şurada yapılıyor. Alt satıra geç, 10 rectangle daha çiz. Alt satıra geç, 10 rectangle daha çiz. Ben bunu 10 kere yapacağım. Ve bu sefer değişen şey şurası zaten değişmiyor. Değişen şey bakın şu değişiyor. I 0 40 40, I 40 40 40, I 80 40 40. Bu sefer ikinci parametre Y parametresi değişiyor. Y koordinatını değiştiriyorum. Yani benim 10 kere yapacağım bir işlem var. For. Başka bir isim verelim bu sefer. I ismini tekrar kullanmamıza izin vermeyecek program. Integer yine 0, 40, 80 tam sayı tam sayı gidiyor. K diyelim buna ya da satır diyelim. Satır eşittir sıfırdan başladım. Adına satır koydum. Satır küçük eşittir. Yine 360'a kadar gidecek. Hatta bu sefer farklı yapalım. 10 kere yapacağız ya bu işi. Farklı yapmayalım. Bildiğimiz şekilde yapalım. 360'a kadar gidecek. Daha sonra diğer şeklini gösteririm. Satır yine 40'ar 40'ar artıyor. Her seferinde ne yapıyorum bakın. Şurada yaptığım işi kopyaladım. Buraya yapıştır. Hizalamayı ben düzeltmeyi severim. Böyle yapmak zorunda değilsiniz. Dümdüz de gidebilirsiniz. Hiç fark etmez. Değişen şey şurası. 80 yerine satır satır gidecek. İ'ye bağlı her satırda satır 0 iken 10 tane rectangle çiz. Satır 40 olsun, bir 10 rectangle daha çiz. Satır 80 olsun, bir 10 rectangle daha çiz. Şuradaki kodlara yine artık ihtiyacım yok. İç içe döngü deniyor buna. Nested loop da deniyor İngilizce. Satır sayısına bağlı sütunlar olarak düşündüğümüz zaman ekranı dolduran kareler çizmiş oluyoruz. Şimdi bunun bir farklı versiyonu da yapayım, hemen göstereyim size. İkisini de 0'dan 360 40'ar 40'ar arttırarak gösterdim. Aynısının Şöyle kopyaladım. Şu şekilde de yazabilirdik. 10 tane şey yaptım biliyorum. 10 tane satırım olduğunu biliyorum. 10 tane satırım var. Yani 0'dan 9'a kadar gidecek. Ve birer birer arttırayım. Artı eşittir 1 de diyebiliriz. Ya da programlama dillerinin çoğunda artı artı diye. Eğer birer birer arttıracaksınız artı artı, azaltacaksınız birer birer. Eksi eksi kısa yolunu kullanabilirsiniz. Hepsinde yok. Mesela Python'da yok. Artı artıyı kullanabilirsiniz. Birer birer artacaksa. Şimdi satırım burada 10'ar önce 1 olacak, önce 0 olacak, sonra 1, sonra 2 olacak. Yani satır satır gidemem burada. Eğer burada satır dersem görelim. Bakın, pardon, üsttekini silmemişiz. Üsttekini silelim hemen. Şurada ilk satırı çizdi, ikinci satırı, en son 10. satırı çizdi bıraktı. Yani 10 piksel, 9 pikselde pardon, 9. pikselde şu satırı çizdi ve işlemi durdurdu. Ben bunun birer birer değil, onar onar, pardon 40'ar 40'ar artmasını istiyorum. Yani i satır 0 iken 0'a çizsin. Satır 1 olduğunda 40'a çizsin. Satır 2 olduğunda 80 çizsin. Satıra bağlı 40'ar 40'ar gitsin. Döngüyü bu şekilde de, yani döngüde oluşacak çıktı alacağınız işlem sayısı çarpı arttıracağınız piksel sayısı olarak da yazabilirsiniz. Bu da şeylerde, Processing dilinde döngüleri nasıl kullanabileceğinize dair güzel bir örnek. Bunu da şimdi sisteme yüklüyorum. Bundan sonra animasyon nasıl yapılır onu göstereceğim size. Görüşürüz.